Şimdi aslında bir defa faizin adını koymak lazım. İlgili ayet-i celile ne diyor? Halallahul bey'a ve harramel riba diyor. Yani ticaret helal, faiz haramdır diyor. Allah ticaret helal kılmış, faizi haram kılmış diyor. O zaman neyin ticaret, neyin alışveriş, bey', ayette beyan geçtiği için neyin de riba olduğunu tahlil etmek lazım. Şimdi biraz önce ben riba için şöyle bir tanım yaptım. Size birisi 100 bin lira para veriyor. Adına ne derseniz, ne de paket derseniz, paketin adı ne olursa olsun şartı şu. 100 bin lirayı 101 bin lira ödeme koşuluyla veriyor. Şartlı. Şu kadar sürede ödersen 101 bin lira ödeme koşuluyla veriyorsa bunun adı faizdir. Faiz oranının düşük olması, yüksek olması neyi değişmiyor? Faizi faiz olmaktan çıkartmaz. Desteğiniz. Peki aynı devletin koymuş olduğu destek amaçlı bu faizli uygulamayı peki devlet bankası veya özel bankadan veya mevduat bankasından almak ne kadar farklı, aynı şeyse katılım bankasından da aynı şartlarda almak arasında ne fark var? Devlet vatandaşına teşvik amaçlı, destek amaçlı bir şey veriyor ama faizli veriyor. Faizli uygulamayı peki mevduat bankasından aldığınızda faizde aynı uygulamayı, peki aynı paketi, peki katılım bankasından aldığınızda helal mi olacak sanıyorsunuz? Mevzuat aynı. İçeriği aynı. Oranlar aynı. Efendim birisi faiz oranı diyormuş, öbürü de kar payı diyormuş. Bak isimler bizi yanıltmasın. Uygulamaya bakarız. Tekrar toparlayayım. 100 bin liranızı veriyor size. 101 bin lira geri ödeyeceksin diye veriyorsa bunun adı faizli işlemdir. Kendi kendimizi kandırmayalım.
Hocam bir şey daha.
Katılım Bankası 100 bin liraya ev alıyor, 101 bin liraya da bize satmıyor mu?
Satıyor mu? Soruyorum ben size. Anladınız mı?
Satmıyor herhalde hocam.
Bakın, bakın şu ticarettir. Dediğinize katılıyorum. Sorunuz da yerinde oldu. Teşekkür ederim. Eğer benim evimi o alıp, kendisi alıp, satıcısına parasını verip ev o bankanın, katılım bankasının olursa, o da bana o evi taksitle satarsa bu ticaret olur. Bu kredi olmaz. Anladınız değil mi? Bu faiz de olmaz. Böyle yapıyor mu acaba? Sorun bakalım, yapıyor mu? Bak birbirimizi kandırmayalım. Mortgage denen bir yasa 2004'lerde falan çıktı sanıyorum bildiğim kadarıyla. Mortgage yasası aslında biliyorsun mortgage bir Türkçe bir ifade değil. Dışarıdan, Amerika'dan falan gelen şeyler. O yasayı günümüzün şartlarına, ülkemizin şartlarına ne yaparak? İpoteğe bağlı ev sahibi olmak. Kredilendirmek açıkçası, kredi. Peki aynı yasa gereği konut kredilerinin faiz oranları düşüktür. Aynı uygulamayı devlet bankası veya mevduat bankası veya özel banka yaptığında durum faizse de aynı uygulamayı aynı yasadan hareketle ondan sonra katılım bankası yaptığında niçin faiz olmasın? Ona faiz diyoruz.
Aynı diyorum, aynı uygulama aynı işlemi yapıyor. Ha şöyle diyor, Katılım Bankası efendim bize alıp satıyormuş. Alıp satıyorsa eyvallah, o zaman o yasayı uygulamıyor demektir. Anlıyorsunuz değil mi? Bakın size bir şey söyleyeyim. Bazı kurumlar yasanın amir hükümlerini bile istismar ediyorlar. Sebebini söyleyeyim mi size? Şimdi dedim ki konut kredilerinin faiz oranları düşüktür. Normal ihtiyaç kredilerinden farklıdır. Şimdi vatandaş suistimal etmesin diye, yani herhangi bir ihtiyacını karşılamak için gidiyor bankaya ben konut kredisi çekeceğim diye karşı tarafı yanıltabiliyor. Öyle bir yanılgıya düşmesin diye, yanıltmasın diye şart koymuşlar. Şartlardan birisi ne biliyor musunuz? Sizin gerçek konut alıcısı olduğunuzu anlamak. Örneğin diyelim ki işte Serkan Bey ne yapmış? Cahit Bey'in evini alacak. Diyor ki ben Serkan Bey geliyor bankaya, ben Cahit Bey'in evini alacağım diyor. İlgili banka eksperini gönderiyor. Şu gidin ya şu Cahit Bey'in bir evine bakalım. Gerçekten sattık mı? Sattı mı Cahit Bey evi? Sattık. Peki kaç lira? Hangi ev bakalım? Eve bir paha biçiyor. O evi alacak ya kesin. Satıyorsun değil mi? Satıyorsun. Peki o eve biçilen evin neyini veriyor biliyor musunuz? %75'ine kredilendiriyor. %25'ini de kimden alıyor? Alıcısından alıyor. Şimdi bu olay niye? Gerçek alıcı satıcı var mı demek. Bir başka bir şey daha var. Sıcak parayı kime vermiyor? Serkan Bey'e vermiyor. Ne diyor biliyor musun? Cahit Bey sen bu evi sen satıyorsun değil mi? Cahit Bey neyini istiyor? Hesap, banka hesabını istiyor. Ne kadar kredi verecek? Diyelim ki örneğin 100 bin lira kredi verecek. Kime verecek krediyi? Serkan Bey'e verecek. Ama Serkan Bey'e sıcak parayı vermiyor. Sen, o ev alıyor ya, o para kime lazım? Cahit Bey'e lazım. Çünkü o evi satan o. Cahit Bey'in hesabına yatırıyor parayı. Şimdi bakın bu uygulama yasa gereği. Bu uygulama Mevduat Bankası da böyle uygular, Kamu Bankası da böyle uygular, Özel Banka da böyle uygular. Hatta Katılım Bankası da bile böyle uygular. Gelelim sonuca. Katılım Bankası şimdi sorguladığın zaman vatandaşa diyor ki ya ben tabii evi sattım diyor, aldım diyor. Niye aldım? Kimden aldım? Cahit Bey'den evi aldım diyor. Ay, nasıl aldım? Aldığımın bir işaretini söyleyeyim sizlere diyor. Bakın buna iyi kulak verin. Ben parayı kimin hesabına yatırdım diyor. Cahit Bey'in hesabına yatırdım. Bak parayı ona vermişim diyor. Ya zaten Katılım Bankası değil, yasa gereği Mevduat Bankası da aynı uygulamayı yapacaktı. Niye olayı şey diyoruz? Saptırıyoruz, çarpıtıyoruz. Kısaca bir yan suistimaller olabilir, yanılmalar, yanıltmalar olabilir düşüncesiyle yasanın amir hükümlerini uygulamakta zorunlu uygulamaları bile biz ne yapabiliyoruz bazen? Başka anlamlara, başka yerlere çekerek adeta kendimizce bir meşruiyet alıyoruz. Evet, sorunuzun cevabını söyleyeyim ben size. Bir katılım bankası veya herhangi bir şirket, herhangi bir kişi. Mesela diyelim ki Serkan Bey'in almak istediği evi Tamam mı? O katılım bankası, o şirket, o banka veya katılım neyse işte herhangi bir şey, özel veya tüzel kişilik satın alsa, satıcısına parasını ödese, o şirketin olsa o ev, Serkan Bey'e de taksitle satsa bu işlemin adı ne olmaz? Kredi olmaz. Faiz de olmaz. Bu işlem yapılıyor mu? Buna iyi bakın. Bak oralardan kredi veya konut finansmanı alan insanlar bu uygulamayı ne yapsınlar? Lütfen denetlesinler, sorgulasınlar. Sizin böyle bir uygulama varsa, fiilen bir uygulama varsa, gerçek bir uygulama varsa bu kredi uygulaması bile değildir. Hatta mortgage bile değildir bu. Ne demek istediğimi anladın mı? İpoteğe bağlı kredi, konut kredisi bile değildir. Bizatihi ticaretin bizatihi kendisidir. Bu uygulama var mı yok mu sorgulayın lütfen. Kendi kendimize kandırmayalım yani.
Hocam onlara